Ülkemizde anayasanın bile fiilen askıya alındığı iddialarının, söylemlerinin ve hepimizin gözünün önünde de yaşanmışlıkları bulunmaktadır. Bu yaşanmışlıklara değişik nedenlerle başka gruplardan ciddi refleks ve tepki konulamadı, konulmuyor. Ancak barolar ve avukatlar bu uğurda inanılmaz bir gayret içinde. İzmir Baro Başkanım sürecin bir kısmını ve özet olarak sıraladı. Bu mücadelede iç güvenlik yasa tasarısı diye sunulmak istenen torba yasanın içinde gizlenmiş ve muhalefetsiz bir toplum yaratma arzusunun nüveleri bulunan bir yasanın parlamentodan geçirilerek yasallaştırılması ve hiçbir muhalefet kanadı etkin olarak kalmadan bu ülkede başkanlık sistemi ya da tek adamlık döneminin başlatılması çabaları vardı. Ve bu çabalara barolar, baro mensubu avukatlar çok ciddi tepki gösterdiler. Tepki gösterenler tabii ki sade vatandaş olduğu anlamda da çok değerlidir. Ve onların tepkileri de en az bizimkiler kadar değerlidir. Fakat bir yasa üzerinde, bir ülkenin anayasası üzerinde, o ülkenin hukukçuları ve bağımsız hukukçuları, tek bağımsız hukukçuları hep bir ağızdan aynı şeyi söylüyorlar. Bu yasa bu ülkenin kuvvetler ayrılığı ilkesine aykırılık taşır, bu ülkenin demokratik yapısına zarar verir. Bu sözün dinlenmemesi belki ülkede sağır olmakla mümkün olabilir. Ancak bu karşı duruşun dünyada mutlaka karşılığı var. Ve bu karşılık, hukuku bilen insanlardan gelen bu karşı duruşun karşılığı ancak bu insanların itibarsızlaştırılması suretiyle önlenebilir. Bu nedenledir ki bugün silahtan çok cübbe konuşuluyor ise mevcut yapılmak istenenlere o cübbeyle mesleklerini saygın şekilde icra eden sizler ve bizlerin susturulmak istenmesinden kaynaklıdır. Terör öyle lanet bir şeydir ki aklına koyduğunu ne yazık ki yapar. Siz hayatını kaybetme pahasına bir Bir davranış içine girmeye karar verdiğinizde kim sizi engelleyebilir? Ben şu anda kendimi de yok etmek pahasına buradaki insanlara yaşamına son veremez miyim? Bir psikopat geçen gün uçağı 150 yolcusuyla birlikte çakmadı mı? Kendi hayatına mal olmayı göze aldıktan sonra yapamaz mı? Bakın daha çarpıcı bir örnek vereceğim. Kale gibi güvenlikli ve güvenlik alanında son teknolojileri yansıttığından zerre şüphemiz olmadığı İkiz Kuleler'de Özdemir Sabancı'yı yine bir niyet uğruna öldürmediler mi? Kaldı ki orada kendilerini de yok etmeden bile bunu başardılar. Çok daha çarpıcı bir dünya örneği var. O da şu. Dışarıdan yapılması mümkün olmadığı için içeride eğitim aldı pilotlar Amerika'nın ikiz kulelerini yok ettiler arkadaşlar. Dolayısıyla terör bir şeyi yapmaya karar verdiği zaman bundan korunmak daha önceden yapılabilecek çok değerli istihbarati çalışmalarla mümkün. Antalya Baro Başkanımızın söylediği gibi eğer istihbarati çalışmalarınızla oradaki enerjileri başka kanallara sarf ederseniz ve bunları tespit edip engelleyemezseniz bu ve bunun gibi terör olaylarını yaşamak durumunda kalırsınız. Yaşadığınızda da bunun sorumlularını tespit etmek ya da sorumluların sorumluluk hislerini ortaya çıkarmak yerine sorumluluğu başka yerlerde aramak durumunda kalırsınız. Ve bu sefer avukatları bu anlamda günah keçisi noktasına getirmek istiyorlar. Ancak bu kadar kolay değil. Biz hakkını, hukukunu bilen insanlarız ve hak hukuk mesleğini icra ediyoruz. Başkalarının verilmeyen haklarının mahkemelerde arayıcısıyız bizler. Dolayısıyla kendi cübbemizin, kendi hakkımızın da tabii ki arayıcısı olacağız. Tabii ki peşine düşeceğiz. Buna yapılan saldırıya da haksızlığa da kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Bunun için hep beraber var gücümüzle çalışacağız. Cübbeye getirilen saldırının cübbeye getirilip kilitlenmesinde avukatların kamuoyundaki itibarları sıfırlandığı takdirde daha sonra ülkede yapılabilecek hukuksuzluklarda itibarsızlaştırılmış hukuk grubunun etkisinin azaltılması amaçlanmakta. Fakat ülkemizin en çok ihtiyaç duyduğu şey demokratik bir toplum yaratabilmek. Bu toplumu yaratamadığımız zaman itibarsızlaştırılmış bir hukuk avukat grubunun çok da önemi kalmayacak. Şunu kastetmek istiyorum. Hukukun üstün olmadığı bir ülkede hukukçu olmanın da çok kimseye bir faydası olmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla burada yapmamız gereken mevcut cübbemiz üzerinden yapılan politikayı aşıp hukukun üstün tutulması için yapmamız gereken mücadeleyi daha üst seviyeden sürdürmek olacaktır. Bizim panelimizin, mesleğimizin geleceği noktasındaki sıkıntıları konuşmak adına hazırlanmış olmasına rağmen yaşananlar nedeniyle değişen bu gündemde yine temel problemimiz aynı kalıyor. Temel problemimiz mesleğimizin geleceğinin de problemi. O da nedir? Ülkemizin demokratik bir ülke olup olmayacağı. Bu da hukukun üstünlüğüyle doğrudan ilintili. Hukukun üstün olmadığı bir ülkede avukat olmanın, hukukçu olmanın bir anlamı yok. Bu nedenle bundan sonraki çalışmalarımızda ülkemizde hukuku üstün kılmak adına var gücümüzle hep birlikte çalışmak zorundayız ve ancak böylelikle yaşadığımız sizi bizi üzen ve kahreden olayların bir daha yaşanmamasının sağlamış oluruz, yaşanacakların önüne geçmiş oluruz. Bu duygularla hepinize saygılar sunuyorum.
Muğla Barosu Başkanımız Cumhur Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ben aynı konularda Van Barosu Başkanımız Murat Timur'un da görüşlerini almak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, öncelikle Ankara Barosu Başkan ve yönetimine bizleri sizlerle buluşturduğu için meslek büyüklerimiz ve genç meslektaşlarımızdan kendilerine teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, ben daha çok aslında mesleğin geleceğiyle ilgili teknik birkaç şey konuşacağımı düşünmüştüm. Ancak 2 gün önce gerçekleşen olay gerçekten hepimizi bu panelin konusunda başka bir mecraya taşıdı. Bu birkaç gün önce gerçekleşen silahlı saldırı ile ilgili biz bölge baroları olarak ortak bir açıklama aslında yaptık. Bu silahlı saldırının Yani ülkenin geleceğine aslında, ülkenin geleceğine, avukatlık mesleğine etkileri çok ciddi bir şekilde yansımaları olacağını hepimiz biliyoruz. Bu silahlı saldırıyı nefretle kınadığımızı öncelikle ifade edeyim. Bu saldırıda hayatını kaybeden meslektaşımızın ailesine de başsağlığı diliyoruz. Meslek aslında avukatlık mesleğinin geleceğiyle ilgili genç meslektaşlarımızda, bizlerde çok karamsar bir havanın hakim olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz belki bugün hem belki stajı konuşacaktık, belki bugün avukatlık mesleğinin başlangıcı olan hukuk eğitimini konuşacaktık. Belki Van'dan staj eğitim merkezi nasıldı? Van'da hukuk eğitimini tamamlayıp gelen meslektaşlarımızın orada yaşadığı sıkıntılar neydi? Belki bunu ayrıntılı konuşacaktık ancak gerçekten birkaç gün önce gerçekleşen saldırı bugün bu konuyu teknik anlamda konuşmanın da çok manasızlığını da ortaya koyuyor. Şimdi Van'da yaklaşık 2001 yılında mesleğe başladığımda 60 avukatken şu an 360 avukat ve 100 stajyere ulaştık. Staj eğitimde gerçekten çok ciddi bir handikap içerisinde. Bu staj eğitimini yürütmeye çalışıyoruz ancak aynı anda 100 civarı stajyeri eğitmenin baro imkanlarıyla mümkün olmadığını hepimiz biliyoruz. Yine belki Türkiye'nin birçok ilinde, büyük şehirlerde gerçekleşen işçi, işveren avukatı henüz bizde gelişmedi. Bu açıdan iyi olduğunu söyleyebilirim. Her genç meslektaş kendi bürosunu çok rahatlıktan kurup bürosunda bir süre sonra yaşamını devam ettirebiliyor. Ama esas problem gerçekten küçük baroların kurumsallaşmasında şu an hem maddi açıdan hem de yapısal açıdan çok ciddi sıkıntılar olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ben söyleşi tarzı bu panelin gerçekleşeceğini düşündüğüm için genç meslektaşlarımızdan sorular geldikçe şey yapacağım, devam edeceğim. Ancak bu silahlı <laughs> saldırıdan hemen sonra belki ilk uygulaması Van'da yapıldı. Van'da bugünden itibaren işte üst aramasına dahi Polis memurları başladılar ancak avukat arkadaşlarımız bunu üst aramasını gerçekleştirmemeye çalışınca haklarında tutanaklar tutulmaya başladı. Bu açıdan yani bu konuyla ilgili belki baro başkanlarımızla birlikte, Türkiye Barolar Birliği ile birlikte çok acil bir şekilde bir araya gelmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Murat Başkanım, çok teşekkür ediyorum görüş ve düşünceleriniz için. Kırşehir Barosu Başkanımız Sayın Mehtap Karaburçak Tuzcu'nun, efendim? Evet, size sıra geldi. Sizin bu konudaki düşüncelerinizi. Aramızdaki tek kadın baro başkanımız. Tekirdağ Baro Başkanımız Huriye Hanım da gelecekti. Ancak ses tellerinden ameliyat oldu. İstanbul'da konuşamadık bile ses kısıklığından dolayı. Ben gelirsem sadece oturmak zorunda kalacağım dedi. Meslektaşlarıma bakacağım. O yüzden aklıma gelmişken söyleyeyim. O da çok özür diledi gelemediği için. Sizi dinliyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum. Ankara Barosu'nun değerli başkanına ve yönetim kurulu üyelerine bizi sizlerle buluşturduğu için, bizleri diyelim daha doğrusu. Ben de sözlerime başlarken tabii ki 31 Mart günü İstanbul'da gerçekleşen o bir terör olayıdır. O olayı kınayarak başlamak istiyorum. İnşallah bir daha Türkiye'de bu tarz olaylarla karşılaşmayız diyorum. Ancak benden önce konuşan bütün baro başkanı arkadaşlarımın dediği gibi biz ısrarla yargının üç kurucu unsurundan biriyiz diyoruz. Ama maalesef bizi takan yok. Bir de bu açıdan düşünmek lazım. Evet, kanunumuzda madde var. Biz diretiyoruz, kurucu unsuruz diye. Ama bize evlatlık muamelesi yapılıyor. Ya da ben o şekilde düşünüyorum, öyle diyeyim. Burada biraz sonra zikredeceğim bütün düşünceler kendi şahsi düşüncelerimdir. Onu öncelikle söyleyeyim. Evet, kanunen yargının kurucu unsurlarından bir tanesiyiz ama fiiliyatta evlatlık muamelesi gören, daha doğrusu figüran rolü üstlenilen, daha doğrusu o rol bize yapıştırılan insanlarız. Bunda bizim katkımız var mı? Olabilir. Bence onu da bir düşünmemiz lazım. Bu konu hakkında uzun uzun konuşmamız lazım. Evet, bunun aslında bugünkü panelin konu başlığı mesleğimiz nereye gidiyor ya da avukatlık mesleğinin geleceğiydi. İşte tam bunu tartışırken geniş bir konsensüsle, geniş bir katılımla, keşke bunu konuşma imkanımız olsaydı, o vahim olay gerçekleşmeseydi de bu üçüncü kurucu unsurun bugüne gelmesinde avukatların ne ölçüde payı var? Bunu da bir tartışabilsek inşallah bundan sonraki vakitlerde tartışılır. Her baro mutlaka kendi arasında bu tarz çalışmalar yapıp tartışıyordur. Ancak geldiğimiz şu ortamda Avukatların bugüne gelmesinde, mesleğin bu açıdan bakılmasında avukatların da bir katkısı var mı? Onun bir sorgulanması lazım diye düşünüyorum. Ancak bizim mesleğin bu noktaya gelmesinde çok da olumsuz katkımız olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Dışarıdan bir bakış açısı var. Maalesef kıramadığımız, avukatlara dair kıramadığımız bir bakış açısı var. Ben küçük bir baroda çalışıyorum. Küçük bir, yani sayı olarak az bir baroda çalışıyorum, öyle diyelim. Yine de küçük bir baronun başkanıyım. Ancak bizim orada şöyle demek istiyorum. Küçük barolardaki yapı genelde Türkiye yapısının yüzde olarak düşünün, %10'a, %1'e indirgenmiş hali. Küçük bir Türkiye olarak düşünün lütfen. İnsanların bakış açısı, avukatların, lütfen <laughs> hepimizi tenzih ediyorum, hiçbirimiz öyle değiliz. Avukatların sahtekar insanlar olduğu, yalancı insanlar olduğu. Acaba bu insanların zihinlerinde bu algı nasıl oluştu? Bu algının oluşmasında son birkaç yılı saymıyorum. Tabii ki son birkaç yılda avukatlara karşı, son birkaç yıl demeyelim belki, son yıllarda avukatlara karşı çok büyük bir operasyon var. Bunu en son olayda yine gördük. Neden? Çünkü avukatlar çok konuşuyorlar. Çünkü avukatlar bağımsız. Hakimler, savcılar gibi, yani yargının diğer mensupları gibi avukatların bağımlı olduğu, tabi olduğu bir makam yok. Olmadığı için de avukatlar sorguluyorlar ve hesap soruyorlar. Bu neden böyle oldu? Şöyle olabilir miydi? Alternatifi şu muydu? Ve siyasi erk bugün A'dır, ondan önce B'dir, yarın C olacaktır. Konuşanı sevmiyor. Çünkü yöneticiler dikensiz bir gül bahçesi istiyor yönetmek için. Avukatlar burada diken görevi görüyorlar diye düşünüyorum. Ve onları korumaya çalışan barolar aynı şekilde. Bu nedenle de avukatlar sevilmiyorlar. Toplum nazarında avukatlar ne kadar ve barolar ne kadar kötülenirse o kadar siyasi erkin işi kolaylaşacaktır. Bu bütün dünyada bugüne kadar yaşanmış ve olmuş bir olay. Bu nedenle avukatlar hedef tahtası. Hedef tahtası demişken başkan arkadaşlarımızın anlattığı ve Ümit Kocasakal'ın getirildiği durumda bunun bir göstergesi. Ümit Hoca'nın yıllardır savunduğu düşünceleri hepimiz yakından takip ediyoruz ve biz başkanlar olarak kendisini çok yakından tanıyoruz. Bu olayın müsebbibi olarak gösterilmesi ona yapılmış çok büyük bir haksızlıktır. Ümit Hoca'nın bu ülke için, bu meslek için ne kadar büyük bir katkısı olduğunu, neler yapmaya çalıştığını biz çok yakından takip ediyoruz ve biliyoruz. O yüzden hocanın arkasındayız, başkanımızın yanındayız. İzmir Başkanı dediği gibi de başkanımızı yedirmeye niyetimiz yok. Evet, şimdi konu avukatlık mesleğinin geleceği derken tabii biz çalışmalar yaptık, geldik. Sorunlarımız nelerdir, nasıl çözülebilir tarzında.
Bütün arkadaşlarımda bu tarz şeyler var aslında, dokümanlar vardır mutlaka. Hepimizin ortak sorunları işte hukuk fakültesi sayısının fazla olması, avukatların itibar kaybı, sosyal güvenlik sorunu, işçi avukatlar, kamu avukatlarının durumu, vergi sorunları, ekonomik sorunlar, özellikle yapılan kanun değişikliklerinin ardından icrada yapılamayan tahsilatlar, karşılıksız çek konusunda yapılan düzenlemeler, kamulaştırma davalarında yapılan düzenlemeler sonucu nispi vekalet ücretinin kaldırılması, <coughs> yabancı hukuk bürolarına istihdam olanağı sağlanması ve kanunen olmasa bile fiilen çalışıyor olmaları, bunlar bizim hep ekonomik sorunlarımız. Ve ben özellikle yine yapıldığını düşünüyorum, vatandaşın hak aramasına vesile olan harç ve masrafların artırılması çok büyük bir sorun. Harç ve masraflar yüksek olduğu için insanlar dava açmaktan vazgeçiyorlar. Hele bir de siz söylediğinizde avukatın ağzından şu kadar harç istiyorum diye çıktığında zaten avukatın adı belli. Sen ne yapacaksın bu parayı? Direkt kafasında bir soru işareti oluşuyor maalesef. Ama bu da herhalde büyük bir resim olarak düşündüğümüzde avukatlık mesleğine karşı yapılmış, programlanmış oyunlardan bir tanesi harç ve masrafların yükseltilmesi, gider avansı meselesinin ve özellikle yüksek gider avansı meselesinin ortaya çıkartılması. Yine sorunlarımızla ilgili olarak işte avukatlara yapılan saldırılar, avukatlara yapılan saldırıları geçtik, artık adliye odasında savcıya karşı yapılan saldırılar var. Avukatların delil toplama hakkının olmaması, dosya incelemede yaşatılan sıkıntılar ki bunlar zaten hep uygulayıcılarla ilgili sıkıntılar olduğuna inanıyorum ben. Kanunlarımız ne kadar güzel olursa olsun, yönetmelikler ne kadar avukat yanında ya da savunma tarafında olursa olsun, uygulayıcının zihninde avukata bakış açısında bir sıkıntı varsa siz zaten onu aşamıyorsunuz. CMK ve